Merhaba değerli askerler, bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Eylül sonrasında gelmesini beklediğim yağış haritasını konuşacağız. Bundan hemen sonra sıcaklık haritamızı sizlerle beraber inceleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Tarihler 29 Ağustos'u gösterdiğinde ülkemizde aktif bir yağış yok. Bu vakitlerde ülkemizde sıcak hava atağı etkili. 30-31 Ağustos civarlarında yine aktif bir yağışımız yok. 1 Eylül'e geçtiğimizde 1, 2 ve 3 Eylül'de yine sıcak hava ataklarımızın devam ettiği vakitler. Asıl yağışların 6 ve 7 Eylül sonrasında ülkemize girmesini bekliyorum. 4, 5, 6 Eylül civarlarında şu an aktif bir yağış gözükmüyor. Şöyle 6 Eylül civarlarında Karadeniz'de orta şiddetli yağışlar bekliyorum. Samsun, Rize, Ordu, Trabzon, Artvin hattında yağışlar bekliyorum. Şöyle ilerleteyim. 7, 8 ve 9 Eylül civarlarına girdiğimizde ise iç kesimlere doğru yayılan yağış haritamızı görüyoruz. Özellikle İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun belirli kısımları, en şiddetli hissedildiği yer Marmara, Ege bölgelerinde aralıklı, hafif, aralıklı, orta şiddetli yağışlar bekleniliyor. İlerletelim 10-11 Eylül civarlarında yine iç kesimlerde yağışlarımız şiddetleniyor. Bu vakitlerde soğuk hava atağının daha da etkisini arttırdığı vakitler. Soğuk hava atağımız 6 Eylül sonrasında etkisini gösteriyor. Şöyle ilerlettiğimizde zaten iç kesimlere yağışların nasıl yukarıdan zaten geldiğini görüyorsunuz. Yağışlar ne kadar bol bol geldiğini görüyorsunuz. Bu da ilk gelen yağış radarımız. İlk gelen yağış radarı en çok Marmara ve Karadeniz etkilemesini bekliyorum. İç kesimlere de illaki yağış bırakacaktır bu yağış. Yani yağmur geçişi olacaktır. 81 ilin yani tamamını da bekleyemem. Belki Güney Anadolu bölgesi yağış alamayan yerler arasında olabilir ama 15 Eylül'e kadar ya da 15 Eylül sonrası ben şiddetli yağışların daha da artarak girmesini bekliyorum. Eğer bu soğuk hava atağı kendisini hala sürdürürse. Ben sürdüreceğini şahsen düşünüyorum. Şimdi bir de sizlerle beraber bir sıcaklık haritamızı inceleyelim. Bakalım ondaki son durum ne? Sıcaklık haritamıza geldiğimizde ise 29 Ağustos itibariyle ülkemizde sıcaklıklar devam ediyor. Zaten yağış haritamızı incelerken söyledim. 30-31 Ağustos civarlarında sıcaklıklarımız devam ediyor. Ülkede dereceler ortalama 30-35 derece aralığında seyrediyor. İlerletelim tarihlerimize. Güney Anadolu bölgesinde 40 derecelere kadar varabilir. Özellikle Eylül başında yani 1 ve 2, 1, 2 ve 3 Eylül civarlarında 40 derecelere kadar varabilir Güney Anadolu bölgesinde. Asıl sıcakların yavaş yavaş gittiği vakitler şöyle 4-5 Eylül civarlarında yukarıdan zaten görüyorsunuz. Dereceleri ortalama 15-20 derecelere kadar düşürebilecek. Tek yani bir anda derecelerimiz 10-15 derece bir yere çakılacak. Yani dereceler 35 dereceyken ertesi gün direkt kalktığımızda dereceler 20 derecelerde göreceğiz derecelerimizi.
Şöyle ilerleteyim, 5-6 Eylül civarlarında özellikle Karadeniz ve Marmara en çok hisseden yerler arasında olacak. Tarihleri zaten ilerlettiğimizde 7, 8 ve 9 Eylül sonrasında şöyle zaten Balkanlar üzerinden zaten girdiğini görüyorsunuz. Burada İç Anadolu, Ege, Akdeniz, Marmara, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi bunlar dahil olan yerler arasında. Bak zaten görüyorsunuz sıcak hava atan nasıl çekildiğini. Şu gördüğünüz yeşil renkler ve sarı renkler akşam saatlerine derecelerimizi 6-7 derecelere kadar düşürme ihtimali var. Bu özellikle Doğu Anadolu tarafında olabilir. Ama ülke genelinde ise 10-15 derecelere kadar düşecek gece saatlerinde, sabah saatlerinde ise maksimum 25 derecelere kadar varacağını tahmin ediyorum. Ama 25 derece altında çok şehrimiz görülecektir. Yani 20 derecelerde falan şehrimiz olacağını düşünüyorum. Bugün sizlere anlatacaklarım buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler.